modunu göstereceğim. Portal Gun modunu. Portal Gun modu böyle portal açabilen bir silah var. Onunla istediğiniz yere Enderman'lerden çıkan Ender Pearl'ü fırlatıp ışınlandığınız gibi ışınlanabiliyorsunuz ama bunda bir kapı açılıyor. O kapıdan geçtiğinizde iki tane kapı oluyor. Birinden geçtiğinizde diğerinin olduğu yerden geri çıkıyorsunuz. Böyle bir mod. Minecraft'ım açıldığında sizlere bunu göstereceğim. Ondan sonra da kanalıma koyarım. Lütfen like atıp abone olmayı da unutmayın. Yakında takipçilerim falan olduğunda, abone beni görüntüleyenler falan olduğunda canlı yayınlar da başlayacak. Canlı yayınlara da gelmeyi unutmayın. Minecraft'ın açılmasını bekliyorum. Açıldıktan sonra modu göstereceğim. İleri zamanlarda nasıl söylesem, Ağustos ayında falan eğer ki çok da takipçim olursa, abone sayılarım falan yüksek olabilirse canlı yayınlar da başlatacağım yakında. O canlı yayınlara da gelmeyi unutmayın. İşte içeri aktarma. Yukarı tamam. Şimdi yeni dünya oluşturuyorum. İşte bakın, Portal Gun eklenti davranış. Gördüğünüz gibi her şey aktarıldı. Şimdi dünyamda bunları seçeceğim. Tabi nasıl seçildiğini de göstereceğim. Hayatta kalma değil, yaratıcı moda alın. Sonra normal zorluğu çok kolay. Üyeyi operatörü alacaksınız. Ondan sonra kaynak paketlerine girin. Paketlerim deyin. Buradan bakın Portal Gun bunu etkinleştirin. Sonra buraya gelin. Bu değil. Buradan bunu da etkinleştirdiniz şu anda bunu. Şimdi oluştur diyeceğiz. Sessiz! Ses için üzgünüm. Arkada ailem var da. Neyse, yükleniyor. Birazdan portal silahım olacak. O silahlara istediğim yere teleport olabilirim.
Bekliyoruz. Aslında bu mod nasıl söylesem, normal Minecraft'larınızda da işe yarayabilir. Nasıl desem, mesela evinizin yakınına bir portal açtınız. Eve çok uzağa gittiniz ve yolu unuttunuz. Ve eve hemen gitmek istiyorsunuz. Başka bir yere daha portal açın, geçin. Mesela devam yazısını gördüm. Başka bir yere daha portal açın, geçin. Eve hemen varmış olun. Yani bu modu yüklemeniz kolay olacak ve bu modu Play Store'da Minecraft P ustası uygulamasından indirebilirsiniz. Yalnız size doğum tarihinizi soracak. Doğum tarihinizi girmeniz lazım. Ama böyle şeyler çekmek için bir tane YouTube kanalınız olmalı. Bunun için de Gmail hesabı kullanabilirsiniz. Neyse, arazimiz oluşturulmasını bekliyorum. Ses için üzgünüm bu arada. Arkada ailem var da konuşuyorlar telefonda. Yüklensin. Kanalıma abonelerinizi bekliyorum. Like'larınızı da yorumlarınızı da bekleyeceğim. Bildirimleri de açmayı unutmayın izlerken. Yakında söylediğim gibi canlı yayınlarım da başlayacak. Çok güzel canlı yayınlar yapacağım yakında. Neyse. Arazimiz bir oluşturulsun. Bazı bilgisayarlarda bu sıkıntı olabilir. Minecraft'ınız araziyi yüklerken bir yandan da modu eklediği için yavaş olabilir. Benimki birazdan açılır herhalde. Orada size gösteririm detaylarını. Kanalımda şu anda bu arada 4 tane video var. Onlardan birkaç tanesinin adını karıştırmışım. Onları aldırmayın. Mesela orada bir tane Minecraft Mutant Zombi modu diye bir videom var. O aslında Minecraft'ta nasıl, ay yani Minecraft diyorum. YouTube'a nasıl video atılır onun videosu. Arazimiz bu arada oluşturuluyor ben konuşurken. Onun oluşturmasını bekliyoruz. Çok az kaldı. Oluşturuyor. Bekliyoruz. Kaynak tamam, yükleniyor. Çok az kaldı.
Tamam, yüklendi. Yüklendim Minecraft'ım görmüş olduğunuz gibi. Tamam. Aha, ağacın üstünde başlamışım. Şimdi geçiyorum buraya. Nereye yüklenmiş? Hah, portal silahını aldım. Şimdi bakın birinci portalım açıldı. İkinci portalım da açıldı. Bir dakika. İstediğiniz sayıda portal açabilirsiniz. Ben şimdi buraya portalımı açtım. Ama bir dakika. Bir şey deneyeceğim şimdi. Neymiş? Burada bana başka yumurtalar gelmiş. Bunların ne olduklarını bilmiyorum tabii. Burada 4 yumurta gelmiş. Bu mavi portal. Geçtiğinizde her seferi. Şimdi buradan biz biraz uzaklaşalım. Şu aç. Şuraya gidiyoruz. Şimdi şu domuzcuklardan birini portalıma sokmayı deneyeceğim. Gel bakalım. Bu neymiş? Bu yatay portalmış. Bu böyle bir portalmış. Bu da böyleymiş. Bu da böyle. Şimdi bundan geçeceğim. Bakalım hangisine açılacağım. Tabii mavi portal beni zorladığı için girişim yasak. Buradan geçemiyorum. Şuraya bir tane bundan açacağım. Ondan sonra uzay şuraya kadar gideceğim. Buraya da bir tane bundan açacağım. Bakalım hangisinden çıkacağım.
İşte çıktım. Şuradakinden geçtim ve buradakinden çıktım. Şimdi ta şu ağacın dibine bir portal yapacağım kendime. Yaptım. Bakın diğer portallar şurada. Şimdi bir tane de kendime buraya bir tane portal yapacağım. Bakalım şuraya çıkabilecek miyim? Hadi bismillah. Aha. Yine buraya geldim. Şu anda oyunumda hafif, hafif bir kasma sonucu oluyor. Giriyorum. Giremedim. Evet, bu sokmayacak çünkü benim. Onun yerine şu portaldan geçiyorum. Merak etmeyin, sadece mavi portal sizi sokmuyor. Bunda dibindeyim ya. Gidemiyorum şu an bir yere. Beni zorladınız kardeşim. Durun. Bu portalları acaba kılıçla yok edebilir miyim? Bir bakacağım. Tabii ki de risklere karşı netherite kılıç alacağım. Bunu alacağım. Bir de yay alacağım. Şimdi bir okla işlerini bitirebilirsiniz. Teker teker. Acaba üç uçlu mızrak işe yaramıyor. Kılıç. Bu portalların işini kılıç Geber lan. Gerizekalı port. Tabi bazı portallarına gitmeyebilir. Tabi ok sıkacağım. Umarım artık gider, yok olur. Gel bakalım buraya. Ve hep okumla işi bitirdim. Bunlar şimdi sıçtılar. Çünkü çok güç. Nasıl sıkacağım? Bir şaşkınlık içerisindeyim. Lan nasıl vuruluyor? Ben bunu atıyorum ama. Allah'ım. Ha. Şu anda oyunumda ufak. Lan. Oh. Oyunumda hafif donmalar olabilir. Mesela gene don. İndirdim. Şimdi diğerlerine ok sıkmam lazım. İşte. Hadi bismillah. Geberin. Birini daha indirdim ve bunu da indirdim. Şuna şimdi ben bir ok sıkacağım. Bazıları farklı yönlerden inebilir. Geber bakalım. Seni de indirelim bakalım canım benim. Vurdum ve indirdim. Şimdi bu arada yemin ederim ki kasıyor. Neyse böyle indirebilirsiniz. Hoşça kalın. Ben şimdi bunu kanalıma koyacağım. Güle güle. Dur bir dakika, yayını kapattım.